Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Teknofest'e gidiyoruz. Metrobüsteyiz. Metrobüsle Yenibosna'da ineceğiz. Yenibosna'da indik arkadaşlar. Şu an metroya doğru yürüyoruz. Bu arada Teknofest'in kendi otoparkı var fakat çok yoğun olduğu için biz arabayla gitmeyi tercih etmedik. Otopark ücretleri hakkında da herhangi bir fikrim yok maalesef. Bu arada dönüşü biz metro ile değil Marmaray'la yaptık. Teknofest alanında ücretsiz Yeşilyurt Marmaray ringleri kalkıyordu. Onlara bindik. Gördüğünüz gibi gidiş metrosu bomboş fakat dönüş metrosu için öyle söyleyemem. Çok dolu oluyor. Bindikten sonra zaten sadece iki durak gidiyoruz. Son durak Atatürk Havalimanı, orada iniyoruz. Bu arada Marmaray ringleri için son olarak şunu söyleyeyim. Tam olarak Marmaray Yeşilyurt'un önünde indirmiyorlar. Askeriye'de indiriyorlar. Birazcık yürüme mesafesi var oraya. Yaklaşık on dakika kadar. Giriş için telefondan kare kod oluşturuluyormuş. Fakat biz bunu bilmediğimiz için ziyaretçi kayıt bölümünden kare kod almaya gittik. Kimlik kartınızı veriyorsunuz. Size bir takım sorular soruyorlar ve kodu oluşturuyorlar. Bu arada gösteriler başlamıştı. Gösteri alanına doğru ilerliyoruz. Girerken arkadaşlar arama yapıyorlar. Kadınlar kadın polislerin tarafında, erkeklerse erkek polislerin tarafında yapıyorlar. Size tavsiyem yanınızda deodorant ve parfüm bulundurmamanız. Çünkü deodorant ve parfümlerin hepsini toplamışlar. Eğer parfümünüz ve deodorantınız pahalıysa olan size olur. Çıkışta da bulamazsınız. Alana ilk girdiğimizde mağazası bizi karşılıyor. İlk önce zaman geçidinden geçeceğiz. Daha sonra festival alanına gideceğiz. Alana girdiğimizde aynalı, ışıklı ve görselli alan bizi karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi İslam dünyasının ve Türk dünyasının mucitleri bulunuyor. Sadece Türk İslam medeniyetinden kalan eski isimler değil, Aziz Sancar gibi yakın dönem öne çıkan bilim insanlarının isimleri de burada. Bundan sonra da şampiyonlar geçidine geçiyoruz. Bu geçitte yarışmalarda dereceye giren yarışmacıların ve takımların geliştirdiği projeler ve teknoloji ürünleri var. O alandan sonra da Efficiency Challenge var, yani verimlilik yarışması, elektrikli araçların yarışması bulunuyor burada. Yarışmanın amacı özellikle alternatif ve temiz enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmek, otomotiv sektöründe de teknik ve mesleki deneyimi kazandırmak, öğrencilere takım çalışması becerileri kazandırmak ki bu projelerin çoğunu öğrenciler yapmış bulunmakta. Aslında asıl amaç ülkedeki elektrikli araç gelişimine yönelik insan kaynağı yetiştirmeyi amaçlıyor. Burada da yine aynı şekilde gençlerin yaptığı bir takım roketler bulunuyor.
Merhaba. Efendime söyleyeyim.
Girişte bu gezdiğimiz stand aslında tamamen yarışmacılara ayrılmış bir alan. Çeşitli alanlarda harika teknolojik gelişmeler, mühendislikler var. Havacılıktan tıpa kadar birçok proje burada sergileniyor. Bu yarışma alanlarının ortasında da üniversite öğrencilerinin yaptığı bu şekilde mühendislik harikaları bulunuyor. Mesela bunu Yeditepe Üniversitesi yapmış. Mesela arkada Hyperloop geliştirme yarışması var. Bu yarışmaların hepsini Teknofest'in kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Orada hangi yarışmaların olduğu yazıyor. İlginizi çekiyorsa bu bölümü gezmenizi tavsiye ederim. Bizim pek ilgimizi çekmediği için bu alanlar biz çıktık. Daha çok projelerin sunulduğu değil, sergilendiği yerleri gezmeye çalıştık. Mesela burada da deniz aracı yarışmaları var. Yine aynı araba yarışmasının başka bir yerdeki versiyonu, ödül almış arabalar bulunuyor. Bu <laughs> arabalar bile benim arabamdan daha çok prim etmiş durumda. Ve uçak standının oraya geldik. Gördüğünüz gibi Hürkuş bulunuyor. Burada Hürkuş, TUSAŞ'ın ürettiği, tasarladığı ve geliştirdiği temel eğitim ve hafif kara saldırı uçağı. İki kişilik bir uçak. Adı Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı gazisi, ilk Türk uçak üreticisi Vecihi Hürkuş'tan esinlenerek verilmiş durumda. Bu arada küçük çocuklar girip uçağın yanında fotoğraf çektirdiğini gördüm. Büyük ihtimal sırayla alıyorlar fakat sıra çok uzundur, onu da söyleyeyim. Burada da Baykar'ın bir uçağını görüyoruz. P yüz seksen Avanti iki diye. yedi yüz kırk beş kilometre saat hıza ulaşabiliyor. on dört bin metre irtifaya çıkıyor ve sekiz yolcu kapasitesine sahip. Burada gördüğünüzde Cezeri uçan araba arkadaşlar. Bunu da Baykar geliştirmiş durumda. Burada da polis helikopteri sergileniyor. İlerleyen dakikalarda da jandarma helikopterleri gösteri yaptı. Onu da koyacağım arkadaşlar.
Kanatlar Teknofest'te İstanbul'da iki bin yirmi beşte Zeybek oynayacak.
Daha sonrasında da Atak helikopteri geliyor. Atak helikopteri de TUSAŞ'ın geliştirdiği taarruz ve taktik keşif helikopteri.
Jandarma Çelik Kanatlara gösteri öncesinde koca Asena Akıncı filosu gökyüzünde pasaj gösterisi gerçekleştiriyorlar. Kocaman bir alkış. İyi ki varlar.
Akıncı Bayraktar'a bakmaya giderken Akıncı Bayraktar üstümüzden gösteri yaparak geçti. Çok şaşırtıcı bir andı. Bu da gördüğünüz gibi silahlı insansız hava araçlarımızdan biri. Arada burada gezerken gökyüzünde gördüğünüz gibi dronlar göreceksiniz üstünüzde uçuşan. Bak biz gittikçe geliyor. Evet, bizi, bizi bizden çok hoşlandı. Diğeri nerede? Diğeri hala duruyor. Evet, diğeri hala duruyor. Ben teslim takip ediyorum. Gösteri yaptıktan sonra helikopterler zeybek oynamaya girişti arkadaşlar. Evet, şaka yapmıyorum, zeybek oynadılar.
Olmaz, ben
Zeybek dışında da Harmandalı oynadıktan sonra gösterilerini yaptılar. Bu şekilde çarpışacakmış gibi birbirlerine çok yakından geçtiler.
Benimkinde mavi var. Çok gözüme mavi görünüyor.
Olmuyor şu havada görev görev hareketler.
Evet, bir de güneş çıktı.
Biraz benim güneş gözüm olması.
Gösteriden sonra yerli arabalarımızın sergilendiği standa gittim. T on X ve T on F'de sergileniyordu. Bu arada içine girip inceleyebilirsiniz fakat kuyruk çok uzun olduğu için biz buradan incelemeyi tercih ettik.
Otomatik.
Son kez helikopter gösterisini izleyip bir alana gidiyoruz.
Bilmiyorum.
Geldiğimiz yerde de bu şekilde atölyeler bulunuyor. Bunlar genellikle çocuklara yönelik atölyeler. Burada etkinlik yapıyorlar. Fakat yetişkinlerin deneyeceği alanlar da mevcuttu. Bunlardan birincisi V R gözlüklerin olduğu yer. Burada gördüğünüz gibi kardeşim V R gözlüğü deniyor. Ücretsiz bir şekilde denedik bu arada. Ben de denedim. İçinde kutuplar vardı. Çok ilginç bir his. Ellerimiz yapay ama hareketlerimizi senkronize bir şekilde yapabiliyor.
Ne görüyorsun? Şu an bir buzul var ama Türk şeyine geldim. Bismillah. <laughs> Ne görüyorsun? Buzul. Ben bir buzul muyum? Oh no.
Ben anne, ben ilerlere gidiyorum.
Bu şekilde minik çocuklara yönelik adım adım yarışlar da bulunuyor.
Bir şey diyeyim mi? Bizi oynatmazlar bunu.
Bu şekilde bir konsantrasyon yarışı da vardı. Önümüzdeki kutuyu konsantre bir şekilde kendimize çekmeye çalışıyorduk. Fakat kardeşim de ben de bu oyunda çok kötüydük. Kaybettik arkadaşlarımıza karşı. Sude overthink yaparak kazandı, inanamıyorum. <laughs> Ablaya git. Tamam. Burada yetişkinler için V R gözlük ve konsantrasyondan başka alternatif olmadığı için çıkıyoruz. Benim size tavsiyem erken saatte gelmeniz ve A'dan sona kadar bütün blokları gezmeniz. Kuruluşlar kendi çapında yarışlar yapıyor. Katılıp eğlenebilirsiniz. Biz eğlendik, hatta ödüller de kazandık. Üniversite standları da eşantiyon veriyor. Aynı şekilde orta alanda da uçaklar sergileniyor ve uçuş gösterileri yapılıyor. Bu yüzden benim size tavsiyem birkaç günlere yayabilirsiniz de bu festivali, yalnız son günlere bırakmamanızı tavsiye ederim. Çok kalabalık oluyor. Bazı şirketler de önümüzdeki abi gibi cosplay yapıp Teknofest'e katılmış. Mesela Monster Bilgisayar da kendi çapında bir cosplay yapmıştı.
Var. Yarışmaya katılırsanız on beşte on beşte yaparsanız hediyemiz var.
Tamamdır.
Katılmak ister misiniz?
Evet isteriz. Her şeye katılırız.
Kopya çekmeyin yalnız.
Dört kişi olmaz mı?
Devlet Su İşleri'nin yarışmasından puzzle ve defter kazandıktan sonra buradan ayrılıyoruz.
Türkiye Teknoloji Takımı T üç Vakfımıza, festivale katkı sunan tüm paydaşlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum.
Tepeleri denize bakar. Güneş yüzlü gençler burada umutlansın çağ.
Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan uğradı. Aslında Cuma günü Erdoğan'ın gelme planı yokmuş. Spontane gelişmiş bir olay. Yarışmacılara ödüllerini takdim ettikten sonra biz de başka bir etkinliğe gidiyoruz.
Kazandım. Ben kazandım ama olsun, çaktırma.
Daha sonra kardeşimle başka bir V R denemesine gidiyoruz. Burada sağlıkçı olup hastalarla konuştuğumuz bir V R denemesi yaşıyoruz. Daha sonra kapanışa yakın üniversitelerin standlarına gidiyoruz. Çok gurur verici. Ülkenin gençlerinin yaptıkları mühendislik harikaları koskoca bir festivalde sergileniyor. Bu arada kendi üniversitemi göremedim, İstanbul Medeniyet Üniversitesi'ni. Umarım onlar da seneye katılırlar. Bu arada üniversitelerin bölümünden de eşantiyon topladık.
Aydın, Aydın kesin verir.
Kapanışa denk geldiği için Kıraç konseri başlayacaktı.
Yan taraf A'lar
Fakat biz çok yorulduğumuz için eve döndük.
Eve dönüş biraz kalabalık oluyor ama bu festivale değerdi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Genel hatlarıyla festivali anlatmaya çalıştım. İmkanınız varsa deneyimlenmesi gereken bir festival olduğunu düşünüyorum. Özellikle savunma sanayinde, mühendislikte, teknik alanlarda ilerlemek isteyen arkadaşlara çok motive olacağını düşünüyorum burasının. on üç dakikadaki gibi kısa değildi. Biz ikide girdik, yedide çıktık ve daha gezilecek birçok yer vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben belli başlıca göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki vlog videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.